Merhaba arkadaşlar. Haziran ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Haziran ayı kariyer açılımınızda halihazırda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Koç burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Koç burcu dostlarımızın Haziran ayı ilişki açılımını, ilişki seti enerjilerini, ay arkadaşlar bazen dilim sürçüyor ama geri çekmek istemiyorum. Haziran ayı ilişki seti enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Koç burcu Haziran. Pekala, partner enerjilerinizi alalım. Bu grubun sahibi Koç burcu dostlarımızın Haziran ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şu en çok çıkın. O zaman sen önce gel, tamam. Pardon, şöyle yapalım. Harika toparlandı burası. Çok sevindim. <laughs> Çünkü böyle bir sarsıntı vardı başta. Her şey yolunda, her şey yolunda. Güzel. Peki. Bu grubun sahibi Koç burcu dostlarımızın Haziran ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Ve partner enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Hadi sen de gel. Bırakmak istemedim. Bakalım şimdi bize burada neler anlatılıyor. Zaten burada konfirmasyon oldu. Buraya bakalım. Güzel. Harika. Harika. Şimdi <clears throat> sevgili Koç burcu, bu ilişkinin içerisinde ilahi bir dönemeç noktası. Şimdi bakın, bazıları için bir süredir süren bir ilişkidir bu. Bir süredir süren bir ilişki olduğunda bir döngüyü tamamlamıştır. Bu döngü tamamlanma aşamasında artık ilişkide partnerlerin hayrına olmayan bazı sayfaların kapatılması gerekir. İşte bazı davranış kalıpları, bazı varoluş biçimleri, Çok değişik şekillerde açığa çıkabilir. Bazısı için bir yaşam alanı mesela, çift bir yerde yaşıyordur ve o yerde artık enerji gittikçe ağırlaşmıştır. Yeni döngüde orası kapatılacaktır, yeni bir yere taşınılacaktır. Çok çeşitli şekillerde açığa çıkabilir kapanış ve başlangıç dediğimizde. Kimi için ise burası ilişki hayatınızda, aşk hayatınızda ilahi dönemeç noktasına gelmişsinizdir. Eski ilişkilerle ilgili bir döngü tamamlanmış, kapanmıştır. Tertemiz kapanışlar yapmışsınızdır ve artık güçlü bir ilişki başlangıcı ile ilgili artık çark hayrınıza dönmek üzeredir. Çark hayrınıza dönmek üzeredir. Ondan sonra bir karşılaşma olmuştur. Şimdi herkes kendisine göre değerlendirecek. Burada bir tek burası beni ürküttü ilk etapta. Şimdi bu aşamada partnerin biraz duygu durumu pesimist, canım sıkkın, hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor. Ama yine de bakın burada bu kartta bile umutsuz, biraz keyifsiz, cansız hissetse dahi karşınızdaki birey yine de gülümsüyor, farkında mısınız? Tatlış bir kupa dörtlüsü bu. Normalde bezginlik, motivasyonsuzluk, umutsuzluk, keyifsizlik, cansızlık bunları anlatır. Ama yine de belli ki güzelliklere odaklanmayı bilen bir partner var karşınızda. Kuğu, içsel güzellik. Kuğu, içsel anlamda derinleşebilmek, duygularla yüzleşebilmek, duyguların farkındalığı. Peki. Ayrıca kuğular tek eşlidir biliyorsunuz. Yani bir ilişki setinde kuğu güzel bir sembolizasyon. Tamam, yani hiç üzülecek bir şey yok. Burada mesela tilki kartını görüyoruz ya. Belki işte birazcık bazen hani zihnimizin bize oyun oynadığı, biraz daha stratejik düşündüğü ya da varsayımlar ürettiği vesaire bir hal olur ya. Belki işte bu tilki arketipi burada çalıştı ve biraz karşınızdaki kişinin ama öyle ama böyle duyguları hafif dalgalandı, hafif karanlık gölge tarafa geçti. Ama ondan sonra burası ışık saçıyor. Yani uzun süredir yaptığım en güzel ilişki açılımlarından biri bu. Şimdi burada sevgili Koç burcu, karşınızdaki kişiyle bu ilişkideki kaynakları cömert denden içinde cömertçe paylaşmaya hazırsınız. Zaman, enerji, sevgi, dayanışma, iletişim, her neyse kaynaklar dediğimizde burası homojen paylaşımı açıklık, dengeli paylaşımı açıklık. Tüm kaynakları gani gani sunmaya hazırsınız burada. Karşınızdaki birey için ise burada işte artık bir döngü tamamlandı. Burada tamamlayamadığı içsel bir döngü vardı muhtemelen. Ya da belki bir şeylerle uğraşıyordu. Belki hayatında bir şeyler canını sıkıyordu, keyfini kaçırıyordu. Belki hayatında mesela işte toksik yapıda bir takım bir şeyler vardı ve burada duygusal dengesini bozuyordu.
Olabilir. Döngüyü tamamladı mı? Tamamladı. Artık sizinle birlikte çok başarılı, çok adil, çok dengeli, çok renkli, çok canlı bir döngüye geçmeye hazır bir hale geldi partner artık. Peki. Güzelliklerle dolu bir set. Burada ne var? Balık. Balık evrenin rahmi. Yaratıcılık, bolluk, bereket. Balık aynı zamanda burada ilişkide bolluk, bereket dediğimizde işte burayı görüyoruz zaten. Burada çok güçlü enerjiler var ama ilişkideki kaynakları çoğaltmaya ve paylaşmaya hazır olduğunuz için karşınızdaki kişiye sizin için ne anlama geliyorsa ilişkide bolluk, bereket, işte burada sunmaya hazırsınız. Bu yetiye sahipsiniz. Burada ne var? Yıldız. Yıldız nedir? Dileklerin, düşlerin gerçek oluşu. Bireyin artık içindeki yıldızı takip ederek bir noktada güzelliklere odaklı oluşu. Burada ne var? Anahtar. Ne oldu? Burada duyguları belki birazcık sarsıldı, savruldu, gölge tarafa geçti ama yine de çözüme odaklı bir varoluş var karşınızda belli ki. İçinde çözümlere odaklandı. Takılıp kalma eğilimi göstermedi. Burada ne var? Güvercin, huzur, denge, iyi niyet, iletişim, güzel iletişim, huzurlu, dengeli iletişim. Barıştan yana bir varoluş var karşınızda. Barış derken içte barış. Dolayısıyla dışta barış, ilişkide barış, huzur, denge. Bütün bunlar çok önemli değil mi? Çok kıymetli. Burada ne görüyoruz? Zaten burada sizin artık hani bir ilişki setinde olabilecek en güçlü kartlardan biri Aşıklar kartı. Burada ne var? Aşıklar <laughs> kartı. Çok tatlı. Harika bir set. Dolayısıyla artık çok güçlü bir beraberlik kadersel bir şekilde açığa çıktı burada. Güçlü paylaşım, güçlü bir aradalık, güçlü dayanışma. Yani iki kişinin bir oluşu var burada. İki kişinin birbirini olduğu gibi kabul etmesi, sevmesi, farklılıklarıyla onurlandırması, iki kişinin eşit derecede güçlü, bağımsız ama bir arada oluşu. Çok güzel. Burada ne var? Karşınızdaki kişi artık yaşamı bir kutlama gibi algılıyor burada. Buradaki o depresif ağdalı duygular gitti. Burada huzurlu, mutlu, keyifli, canlı, sizinle birlikte yaşamı mutluluk, keyif, canlılık olarak algılıyor. Burası çünkü duygusal hasattır burası. Duygusal anlamda hasatların toplandığı, dolayısıyla güzelliklerin yaşandığı. İşte belki birlikte yemeklere çıkıyorsunuz, belki geziyorsunuz, tozuyorsunuz, sosyalleşiyorsunuz. Burada partnerin enerjisinde bunları titreştiriyor olabilir burada. Hiç öyle olmasa da sizinle birlikte olmak onun için bir kutlama.
Burada ne var? Kupa ikilisi. Yine bir ilişki setinde olabilecek en güçlü aşk kartlarından biri. Burada ne var? Etkileşim. Yoğun tutku, güzel etkileşim dediğimizde sıcacık bir aradalık var burada. Keyif alıyorsunuz birlikte olmaktan, birlikte zaman geçirmekten, bir arada olmaktan. Of, o arada gidip gelen o güzel enerji, o güzel etkileşim. Uğurlu olsun canlar. Bir sürü kişinin arayıp da bulamadığı bir bolluk bereket alanı var burada. İlişkide bolluk bereket dediğimizde herkesin isteyeceği güçlü bir bolluk bereket alanı var burada. Burada karşınızdaki kişi zaten sizin o güzel duygusal dayanışmanıza, bir aradalığınıza, sağlıklı işbirliğinize çok güçlü yanıt veriyor burada Aşıklar kartıyla. Şimdi yanı sıra burada, şimdi bu bir uyarı olabilir, öneri olabilir daha doğrusu. Yanı sıra aranızda bazı dostlarımız bunu anlamıştır, bunu uyguluyordur. Her türlü çok güzel bir rehberlik var burada. İlişkinin içerisinde dişil enerji söz konusu olduğunda sevgili Koç burcu, cinsiyetler ne olursa olsun eril ve dişil enerjilere sahibiz ve Koç burcu kadın da olsa erkek de olsa biraz erildir, değil mi? Kabul edelim. O yüzden dişil enerjiyle açığa çıktığınızda dişil enerji her zaman hoşgörülüdür, anlayışlıdır, sevecendir, iletişimcidir, kapsayıcıdır, besleyicidir. Uzlaşmayı bilir, diplomasiyi bilir, iletişimi bilir, almayı bilir, değil mi? Alma verme enerjisini dengeleyecektir. Yani oldurma güdüsü, manipülatif, katı zalim, zorba tutumlar, dayatmacı tutumlardan eser yok dişil enerjide. Hep barışa, hep uyuma odaklı. Burada ne var? Barış, uyum, huzur. Ne diyeyim arkadaşlar? Yani bu bir öneri ise belki hani dikkat edin, o arada o sizin hani eriliniz öne gelmesin deniyor olabilir. Bu denge bozulmasın ya da zaten bunu kavramışsınızdır. İlişkinin içerisinde eril dişili dengeli, eril dişil enerjiyi dengelemeyi de başarmış olma ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü burada tamamen bu üç kartta denge görüyoruz zaten. Burası dengeli alışveriş, homojen alışveriş. Burada zaten güçlü bir aradalık, dayanışma, denge. Dengeli alışveriş işte arkadaşlar. Ay yani dilim dolaştı. <laughs> Çok güzel, çok güzel, harika, uğurlu olsun, uğurlu olsun. Seviyorum sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere.